Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Katolik Hristiyanların ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Fransuva ile telefonda görüştü. ERDOĞAN görüşmede İsrail'in Gazze'ye yönelik hiçbir kutsal metinde yeri olmayan saldırılarının katliam boyutuna ulaştığını, uluslararası toplumun yaşananları görmezden gelmesinin insanlık adına utanç verici olduğunu ve tüm devletlerin bu insanlık dramına karşı ses yükseltmesi gerektiğini ifade etti. Üç semavi dinin kutsal mekanlarını barındıran bölgede kalıcı barışın ancak 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğe sahip bir Filistin devletinin kurulmasıyla mümkün olacağını söyleyen ERDOĞAN, Türkiye'nin Gazze'ye insani ve tıbbi yardımların ulaştırılması için büyük çaba gösterdiğini, yardımların masum sivillere kesintisiz ulaştırılması konusunda herkesin bu çabalara aktif destek vermesi gerektiğini de kaydetti.